Sevgili arkadaşlar, iltifatlar birinin gününü güzelleştirme ve ona değer katma yeteneğine sahiptir. Kadınlar da en az sizin kadar nazik sözleri ve gerçek iltifatları severler. Bazı iltifatlar evrenseldir. Elbette kadınların duymaktan hoşlandığı bazı sözler var. Peki, kadınların duymaktan hoşlandıkları ama kabul etmedikleri 10 iltifat ne olabilir? Birincisi, çok güzel gülümsemen var ve bu dünyada benim en sevdiğim şey. Bir kadının gülümsemesi güneş ışığı gibidir. Ona bunun odayı daha da aydınlattığını söylediğinizde ona mutluluğunu gördüğünüzü göstermenin basit ama anlamlı bir yoludur. Bu kadınların sevdiği iltifatlardan biridir. Çünkü sadece görünüşle ilgili değildir. Onun neşeli ruhunu fark etmek ve ona değer vermekle ilgilidir. Onunla ilgilendiğinizi ve onun neşesini sevdiğinizi göstermenin bir yoludur. Gülümsemesinin odaya aydınlattığını söylediğinizde aslında sadece orada bulunarak ortamı daha iyi hale getirdiğini söylüyorsunuz. Ve bu onun kendisini harika hissetmesini sağlayan özel bir iltifat. Ayrıca aranızda bir bağ kuruyorsunuz. Onun mutluluğunun sizi mutlu ettiğini de göstermiş oluyorsunuz. İkinci iltifat. Sen harika bir annesin. Çocuklarımız sana sahip olduğu için çok şanslı. Bu kadınların duymaktan hoşlandıkları en güzel sözlerden biri. Tabii ki bu siz söylediğinizde güzelleşecektir. Herhangi birinden değil. Erkeği söylediğinde daha da mutlu olacaktır. Anne olmak zordur ve durmak bilmeyen bir verme işidir. Bir kadına anne olarak harika bir iş çıkardığını söylediğinizde bu onun için çok şey ifade edecektir. Bu çocuklarına bakmak için gösterdiği tüm sevgiyi ve sıkı çalışmayı fark ettiğinizi söylemek gibidir. Bu tür bir iltifat onun şefkatli tavırları ve her gün yaptığı tüm hokkabazlıklar için büyük bir onaydır. Çocuklarının iyi bir şekilde büyümesi için nasıl yardımcı olduğunu da gösteriyorsunuz. Ona harika bir anne olduğunu düşündüğünüzü söylemeniz kendisini iyi hissetmesini de sağlayacaktır. Onun yanında olduğunuzu ve bir anne olarak ne kadar çok şey yaptığını anladığınızı göstermenin bir yoludur. 3. Sen benim en büyük güç kaynağımsın. Kadınlar genellikle hayatın fırtınalarına karşı bilinmeyen kahramanlardır. Ona güçlü olduğunu söylemek asla pes etmediği için beşlik çakmak gibidir. Ne olursa olsun kendisi ve başkaları için dik durduğunu fark ettiğinizi söylüyorsunuz. Bu tür övgüler onun görüldüğünü ve desteklendiğini hissettirir. Bu onun sertliğine ve büyük yüreğine selam çakmak gibi. Onun gücünü alkışladığınızda devam etmesini, ilerlemesini de mümkün kılıyorsunuz. Bu cümle aynı zamanda onu sonuna kadar desteklediğinizi de gösterir. Bu onun moralini yükseltir ve yaptığı her şey için sırtını sıvazlar. 4. Karım olarak böylesine çılgın bir kadına sahip olduğum için çok şanslıyım. Kadınların çok sevdiği ama her zaman belli etmediği iltifatlardan biri. Bazı kadınlar gerçekten çok güçlüdürler ve zor zamanlardan sonra toparlanırlar. Ona tam bir baş belası olduğunu söylemek onun hoşuna gider. Bunu nasıl söylediğinize bağlı olarak da değişir arkadaşlar. Bunu söylediğinizde kendisini çok güçlü hissedecektir. Bu onun cesaretine ve hiçbir şeyin onu durdurmasına izin vermemesine hayran kaldığınız anlamına gelir. Bu tür bir iltifat onun cesaretine ve hayatı cesurca yaşamasına, asla geri adım atmamasına bir tezahürat gibidir. Onu her ne olursa olsun hiçbir engelin yıldıramadığını ve hayallerinin peşinden giden bir kadın olarak gördüğünüzü gösterir. Ona sen çok güçlü bir kadınsın demek ruhuna alkış gibi gelecek. Ayrıca ciddi bir güce sahip olduğunu hatırlatmak gibidir. Beşinci iltifat onun gerçekten çok hoşuna gidecek. Harika bir tarzın var hayatım dediğinizde buna bayılacak. Kadınlar bazen kıyafetlerini seçmek, kendi görünümlerini yaratmak için zaman harcarlar. Bu yüzden onun stilini beğendiğinizi söylediğinizde gününü güzelleştirirsiniz. Bu onun kıyafetlerini seçerken gösterdiği düşünce ve yaratıcılığı beğendiğinizi söylemenin bir yoludur. Bu tür bir iltifat onun kendisini iyi hissetmesini sağlayabilir. Onu kendi havalı giyim tarzıyla eşsiz bir insan olarak gördüğünüzü gösterir. Bu ona seçimlerinin sizin için öne çıktığını ve modasıyla kendisi olduğu için ona hayran olduğunuzu söylemenin basit ama anlamlı bir yoludur. 6. Harika bir akla sahipsin. Bir kadına akıllı olduğunu söylediğinizde aslında onun düşünme ve fikir üretme şeklinin harika olduğunu da söylemiş oluyorsunuz. Çünkü bu sadece görünüşüyle ilgilenmediğinizi de ispatlar. Bu tür bir övgü ona kendini değerli hissettirir. Çünkü bu onun zeki olan kısmıyla öğrenmeyi ve bir şeyleri çözmeyi seven kısmıyla ilgilidir. Bu bir kadının duymayı sevdiği en iyi şeylerden biridir. Çünkü ona söylediklerinin ve düşündüklerinin oldukça özel olduğunu bildirmenin bir yoludur. 7.
Hayatımda bana çok şeyler öğrettin. Birbirinden bir şeyler öğrenmek herhangi bir arkadaşlıkta ve aşkta anahtardır. Ondan bir şeyler öğrendiğinizi söylediğinizde bu onun için çok şey ifade eder. Ayrıca zekasını da takdir ettiğinizi ona bildirmenin diğer bir yoludur. Ona ondan önemli şeyler öğrendiğinizi söylemek, onun zekasına ve tavsiyelerine gerçekten saygı duyduğunuzu söylemek gibidir. Ayrıca onun sayesinde büyüdüğünüzü anlatır ve bunun size ne kadar yardımcı olduğunu gördüğünüzü gösterir. Bu tür iltifatlar hayatınızda iyi bir iz bıraktığını bilmesini sağlar. Ona verdiği dersler için minnettar olduğunuzu söylüyorsunuz. Ayrıca onun dünyaya kattıklarına değer verdiğinizi ve ikiniz arasında güçlü bir bağ olduğunu göstermenin ayrıcalıklı bir yoludur. Bu kadınların duymaktan hoşlandığı en güzel sözlerden biridir. 8. Beni her zaman güldürüyorsun ve gülümsetiyorsun. Birlikte gülmek yakın hissetmenin harika bir yoludur. Birlikte gülen çiftler eğlenir, aynı zamanda ilişkileri uzun ömürlü olur derler. Onun mizah anlayışını övdüğünüzde onunla takılmayı ve birlikte eğlenmeyi sevdiğinizi ona söylemiş olursunuz. Bu eğlenceli zamanların sizin için çok şey ifade ettiğini söylemenin bir yoludur. Ona şakalarını beğendiğinizi söyleyerek birlikte olduğunuzda her şeyin daha neşeli hissettirmesini sağlarsınız. Ayrıca ikiniz arasında özel bir şey olduğu için gülmeye devam etmesi gerektiğini de bilmesini sağlar. 9. Sen inanılmaz bir dinleyicisin. Evet, bu iltifata kadınlar bayılır. Ancak bunu ne kadar sevdiklerini söylemezler. Genellikle kadınlar erkeklerden daha fazla konuşur. İyi bir dinleyici olma konusunda da pek yetenekli değillerdir. Eğer eşiniz bunu yapıyorsa elbette bu iltifatı da hak ediyordur. Dinleme sabrını gösteren insan başkalarının ne düşündüğüne ve hislerine önem veriyordur. Şunu bilmelisiniz ki dinlemek sadece kelimeleri duymakla ilgili değildir. Onların ardındaki duyguları ve anlamları anlamakla da ilgilidir. Böyle bir övgü etrafa karşı duyarlı bir insan olduğunu söylemenin bir yoludur. Geldik 10. iltifata. Çalışma ahlakın inanılmaz. Bu her kadının hoşuna gidebilir ama eşlerinden duyduklarında daha da etkili.
Bir kadının gurur duyduğu uzmanlığı, bilgiyi ve yeteneklerini övmek ona başarıları için bir değer duygusu verir. Hangi konuda olursa olsun iyi olduğu ve yapmayı sevdiği şeyleri desteklemek, ne kadar çok sıkı çalıştığını ve ne kadar çok şey başardığını gördüğünüzü bilmesini sağlar. Bu işinde yaptığı her şey için fark edilebilir ve önemli hissetmesini de sağlar. Aslında bu açık bir tezahürat. Bir işte neler yapabileceği konusunda onu desteklediğinizde kendine özgüvenini de sağlamış olursunuz. Bu iltifatların sonucunda size nasıl bir getirisi olduğunu zamanla göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.